İzleyiciyi içsel huzur arayışına davet. Hepimiz hayatın karmaşasında kaybolduğumuz anlar yaşarız. Stres, belirsizlik ve dış etkenler bizi yıpratabilir. Peki böyle anlarda nasıl dingin kalabiliriz? İçsel gücümüzü nasıl koruyabiliriz? İşte Stoacılığın sunduğu bilgelik tam da burada devreye giriyor. Stoacı filozoflar binlerce yıl önce geliştirdikleri prensiplerle bugün bile bize rehberlik edebilirler. Bu videoda dinginlik ve güç kavramlarını Stoacı bakış açısıyla ele alacağız. Bölüm 1. Stoacılığın temel prensipleri. Kontrol edebildiklerin ve edemediklerin. Stoacılar der ki, kontrol edebildiğin şeylere odaklan, edemediklerini ise kabullen. Hayatta bizim kontrolümüzde olan şeyler çok azdır. Ne zaman doğacağımızı, hangi toplumda yetişeceğimizi ya da başımıza gelen olayları seçemeyiz. Ancak olaylara nasıl tepki vereceğimizi seçebiliriz. Eğer sürekli olarak kontrol edemediğimiz şeylere odaklanırsak hayatımızı kaygı ve öfke içinde geçiririz. Bunun yerine kendi tepkilerimizi, düşüncelerimizi ve eylemlerimizi yönetmeyi öğrenmeliyiz. İşte bu içsel huzurun anahtarıdır. Dış dünyadan bağımsız olmak. Mutluluğun kaynağı dış dünyaya bağlı olmamalı. Eğer huzurun sahip olduğun şeylere veya insanların seni nasıl gördüğüne bağlıysa her an kırılabilirsin. Stoacılar gerçek mutluluğun içten geldiğini söyler. Yani kendi değerini belirleyen sensin. Bugün en pahalı evi alabilirsin, en lüks arabaya binebilirsin ama eğer zihnini eğitmediysen içindeki boşluk hep var olacaktır. Gerçek huzur dışsal etkenlere bağımlı olmadığında gelir. Sen sadece kendi zihninin efendisisin. Bölüm 2. Zorluklara karşı güçlü olmak. Engel aslında yoldur. Marcus Aurelius'un meşhur sözünü hatırla. Önündeki engel yolun kendisidir. Karşımıza çıkan her zorluk büyümek için bir fırsattır. Eğer zor zamanları birer düşman olarak görürsek hayat sürekli mücadele içinde geçer. Ama onları gelişmek için bir fırsat olarak görürsek işte o zaman içsel gücümüzü artırırız. Diyelim ki iş yerinde büyük bir sorunla karşılaştın. İlk tepkin stres ve öfke olabilir. Ancak bir stoacı gibi düşün. Bu olay bana ne öğretebilir? Nasıl daha iyi bir insan olabilirim? Sorunları düşman olarak değil, öğretmen olarak görmeye başladığında içsel gücün artmaya başlar.
Acıyı kabullenmek. Hayatta herkes acı çeker. Ama acıyı nasıl karşıladığın önemlidir. Epiktetos, başına gelenleri değil, onlara verdiğin anlamı kontrol edebilirsin, der. Acıyı kabullen, onu bastırmaya çalışma. Onunla birlikte büyü. Diyelim ki sevdiğin birini kaybettin ya da büyük bir başarısızlık yaşadın. Kaçınılmaz olan acıyı reddetmek yerine onu kabullenmek ve ondan ders almak gerekir. Acı doğru ele alındığında bizi güçlendiren bir araçtır. Sen ona nasıl bir anlam verirsen o da o şekilde hayatına etki eder. Bölüm 3. Günlük hayatta stoacı olmak. Sabah ve akşam ritüelleri. Güne başlamadan önce kendine şu soruyu sor. Bugün karşıma ne gibi zorluklar çıkabilir? Kendini bu zorluklara zihinsel olarak hazırladığında olaylara daha sağlam tepki verirsin. Akşamsa gününü değerlendir. Bugün neyi daha iyi yapabilirdim? Bu pratik düşüncelerini netleştirmene ve güçlü kalmana yardımcı olur. Marcus Aurelius her gün günlüğüne yazardı. Düşüncelerini kaydetmek, kendi gelişimini gözlemlemek için harika bir yöntemdir. Sen de her gün birkaç dakika ayırarak kendine bu soruları sorabilirsin. Olumsuz görselleştirme. Stoacılar zaman zaman en kötü senaryoyu hayal ederlerdi. Sahip olduklarını kaybettiğini düşündüğünde onların gerçek değerini daha iyi anlarsın. Mesela yarın her şeyini kaybedeceğini düşün. Bu seni korkutabilir ama aynı zamanda minnettarlık hissini artırır. Bugün sahip olduğun şeyleri hafife alma. Sahip olduklarını gerçekten anladığında onları kaybetmekten duyduğun korku azalır ve daha güçlü hissedersin. Bölüm 4. Bugün değişime başla. Stoacı olmak için mükemmel olmayı bekleme. Şu andan itibaren düşüncelerini gözlemle. Neye tepki verdiğini fark et. Kontrol edemediğin şeylere odaklanmayı bırak ve iç huzurunu güçlendir. Unutma, stoacılık bir teori değil, bir yaşam tarzıdır. Her gün, her an uygulayabileceğin bir yol haritasıdır. Önemli olan küçük adımlarla başlamaktır. Bir düşünceyi değiştirmek, bir alışkanlığı kırmak zaman alır. Ama en küçük değişiklik bile büyük bir fark yaratabilir. Son söz. Unutma, dinginlik senin içinde. Sadece onu keşfetmen gerekiyor. Şimdi bu bilgileri sadece dinlemekle kalma, hayatına da uygula. Çünkü gerçek güç uygulamada gizlidir.